Merhaba arkadaşlar, Steroid SP'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size birinci seviye hacim küründen bahsedeceğim. Öncelikle steroid zararlıdır ve yan etkileri vardır. Bu zararından ve yan etkilerinden kurtulmak için öncelikle bir uzman, hekim tarafından ya da bir antrenör tarafından destek almalıyız. Kür sonrası tedavimizi de yaptıktan sonra zararı minimize edebiliriz. Birinci seviye hacim küründe internet sitelerinde birçok makale ve yazı var. Hepsinde 7-8 çeşit ilaç kullanmamız gerektiği yazıyor. Bunlar tamamen steroid satıcılarının çok ilaç satmasıyla ilgili yazıdır. Birinci seviyede o kadar ilacı kullanırsak ikinci ve üçüncü seviyede ne kullanacağız? O da muallak tabii ki. Kısaca şimdi size birinci seviye hacim küründe ne kullanacağız? Testosteron enantat, dekal, danabol. Bunların haricinde ne kullanırsak kullanalım vücudumuz aynı gelişecektir. Tek farkı söylediğim gibi ilaç satıcılarının kar etmesi ve vücudumuzu yormamızdır. Şimdi bunları nasıl kullanacağız? Miligramları ne olacak? Tabii bu kişiye göre, kas kütlemize, vücut ağırlığımıza göre değişkenlik gösterir. O yüzden burada böyle bir bilgi vermemiz mantıksız olur. Bu bilgiyi size burada gördüğünüz sitemizdeki WhatsApp numarasından bizle iletişim kurarsanız bu bilgileri size, yani sizin kişiye özel veririz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.